Merhaba arkadaşlar, TRUVA Gamers'a hoş geldiniz. Ben Mehmetcan ve bugün sizlerle e, Parkurlar beş, beşinci bölümdeyiz arkadaşlar. Daha çok bunun gibi videosu aşağıdan video beğenmeyi unutmayın ve abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. E, yorumlarda farklı serilerde istiyorsanız mutlaka yazın arkadaşlar. Bugün yanında Ali Mert var.
Hepiniz tekrar merhaba arkadaşlar. Yeni bir parkur videosunda daha beraberiz. Daha çok istiyorsanız e, lütfen beğenin videoları. Mehmetcan söyledi aslında.
Neden benim söylediklerimi söyleyeyim ki? Her sen gel başlayalım işte.
Aynen, merhaba işte. Kısacası başlayalım. Bir dakika, altta bir şeyler yazıyor ama.
Boş ver onun, onlar saçma sapan şeyler işte.
Oha, taşı kırdım.
<laughs> Abi biz nasıl yukarı çıkacağız?
Ne oldu ki?
Abi. Bak burada basınç şeyleri vardı. Ee, bir tanesine ay, bir tanesini açtım, hepsi birden kırıldı abi. Şimdi şöyle yapalım. Tamam, bunu kırıyorum. <laughs> Abi bir tanesini açtım, şu anda orada aşağı bakarsan binlerce şey göreceksin.
Atuhan ben alayım.
Abi iyi de. Heh. Abi burayım. Abi. Abi. Şey bitti. Oğlum nasıl olacak? Abi. Tam bana bir to toprak falan şeyden atabilir misin?
Dur üç iki. Ya nasıl yapacağız ki?
Hayır.
Dur.
Ya ne yaptın?
Abi ben sana hazırlayacağım.
Abi bence direkt oraya geçelim abi. Boş ver. Ama yukarıdan devam edelim. Ben direkt toprakla çıkacağım abi. Orayı hiç yapmayacağım. Hmm, biraz öncesini çıksam. Tamam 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 tamam. Çık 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 çık. Hmm. Abi maden kazdım yemin ediyorum. Tamam şöyle. Tap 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 tap.
Yemin etme çarpılacaksın evladım.
Çok güzel konuşuyorsun. Konuşmana hayranım.
Evet arkadaşlar, herkes bana hayran. <laughs>
<laughs> Herkes Ali Mert'e hayran kalmış.
Oh, oh.
Dıp dıp. Abi tam tam yetti bloklar.
Oo, çok iyiyim, lanet olası bir zorluk. Hadi.
Abi.
Hadi.
Abi.
Ne?
Abi. Bir tane toprak lazım. Abi ama. Öf, çok büyük sorun ya.
Çok büyük sorunlar.
Abi bir dur. Üf. Nasıl olacak bu? Bir tane daha toprak lazım.
E ben adam gibi parkur yaptım. Hadi checkpoint'e geliyorum.
Tamam sen al hepsini. Ben direkt yerden gideceğim abi.
Hayır, ben checkpoint'e geldim.
Bak şuradaki boşluğa direkt atlayacağım.
Abi amacım bile hile yani.
Abi ne yapayım? Oraya sen orayı yapmışsın. Ee, ben şimdi bir tanesini açınca gene hepsi gidecek. Mantıken böyle olmayacak mı?
Abi checkpoint'e aldım da checkpoint'e nereden çıkacağım?
Öyle.
Ölecek miyim? Ölecek.
Öyle. Baştan da olmuşsundur.
Abi bu nasıl checkpoint?
Ah, what? Bak.
Ha şu O Y demeyi kessen.
Abi bu, bu ne? Abi ne yapıyorsun sen burayı?
E çıkabilirsin.
Hadi şurayı da. Hadi şuraya. Tamam. Şurayı da şey yap. Şunu aç. Bunu kapat. Tamam, inşallah çıkarım. Tamam. Zıpla. Zıpla aç. Zıpla. Yanlış şeyi açtım. Tamam, kapat. Şimdi. Abi. Aç lan şunu. Zıpla. Aç zıpla. Aç zıpla. Aç zıpla. Aç zıpla. Oha, çok iyiymiş. Ben nasıl bunu yapamadım hala hayretim. Aç zıpla, aç zıpla. Başka bir şey değil.
Allah.
Abi çok zor. Direkt aşağı düştüm ya.
Ya tamam gel sen benden devam et şuradan gel.
Na nasıl?
Buradan. Abi adam bunu düşünememiş mi ya? Hı?
Abi bu ne?
Abi dur direkt karşı atlayacağım.
<laughs>
Woohoo! Ay!
Ne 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 ne.
Abi atladım biraz yine zıpladım aşağı. Damızcık. Tatlı damızcık. Domuzları severim. Domuzlar.
Domuz partisi, domuz partisi. <gasps> Hayır abi, sonunda düştüm.
Aynısı bana da oldu işte ya. Sen sorarsın diye.
Neden diye bağırasım var.
Checkpoint aldım. Oh! Ama bir şey yaramıyor. Lanet olası checkpoint. Tamam ben aldım.
Oğlum.
Abi suyun altından. Allah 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 Allah.
Oğlum. Oğlum.
Oha imkanı yok, imkanı yok.
İmkanı yok, imkanı.
Abi gerçekten ama. Adam bir tane suyu boşluk bırakmıştı, oradan geçemiyorsun.
Tıp tıp. Tıp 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 tıp.
Abi sen doğru düzgün yapacaksın.
Şimdi. Tamam, yapıyorum işte.
Ben full kenardan gideceğim.
<laughs>
Çünkü geçtim.
Em, tamam.
Abi düz yolda düştüm.
Hayır! Hayır! Neden yaptın? Neden bana bunu yaptın?
Abi düz yolda düşüyorum.
Abi. <laughs>
Tamam geçtim.
Tavuk. Ne bebek miyim lan ben?
Aslında bir takım evet.
<laughs> Tavuk mısın lan? Şimdi. Şimdi ben buradan böyle böyle.
Abi buradan geçmek imkansız. Allah Allah direkt düştüm.
Ben burayı geçtim. O zaman ben de şuraya.
Abi direkt düştüm.
Tamam, ben burada arkadaşlar hatırlıyorsanız ben şu blokta kalmıştım.
Ama bu yap.
Hatırlıyor. Hayır, gene düştüm ya. Gene düştüm ya. Gene düştüm ya. Rimin gözü yüksek de benim bir on beş boyum varmış. Falan. Şimdi.
Are you okay?
No. No, please help me.
<laughs>
No. What the? Hadi. Şimdi İngilizleşmeye gerek yok. İngilizleşme evrimi geçiriyorum. Bu ne kadar saçmaladık.
Aha geçtim. Yemin ediyorum geçtim.
Bitirme.
Uh.
Bekle bekle. Abi Allah belasını versin.
Checkpoint'i almam gerekiyor ama.
Abi bekle.
Ya gelemiyorsun.
Geliyorum. Bir, bir saniye bile beklemiyorsun.
İnşallah düşmem. Checkpoint tam karşımda abi.
Heh, geçtim. Geçiyorum. Geçiyorum. Tam direkt şu merdivenlere.
Kesin burada düşeceksin.
Burada ne var ki? Yo, düşmedim.
Hayvan gibi mesaj atıyorsunuz ya. Düşeceksin. Ha, ben düştüm işte.
Düşmedim.
Tamam, devam edebilir miyim?
Bak devam et. Bak.
Uh. Uh. Checkpoint.
Abi!
Bak gördün mü?
Kendisi zıpladı. Ne, nasıl çıkacağım ben şimdi oraya, toprak mı kazacağım?
Abi dump diyor. Ha, jump diyor.
Dump, dump mı yazmış?
Dump.
Bekle. Geliyorum.
Allah.
Öf.
Oha. Adam labirent hazırlamış. Çüş.
Ee, şimdik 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 şimdik. Abi on bir tane her neyse. Belki bunlar da yeter. Bekle bekle. Geliyorum bekle.
Abi bunu adam ne hazırlamış?
Şimdi böyle. <gasps> Abi bu ne ya? Öf. Arkadaşlar ben burada ben buraya çıktığımda geliyorum.
Abi zaten tamam, ne diyor?
Evet arkadaşlar devam ediyorum.
Not enter you have I done why was.
Ben geliyorum. Geldim, yaptım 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 yaptım.
Abi game troll diyor ya. Oyun troll.
Bakıyorum. Oha bu ne lan?
Tamam gel iş ya, saçma sapan bir şey işte.
<laughs>
Ee,
Ne kadar iğrenç. Evet.
bak şuraya bak şu. Ee, was was on lo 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 the game troll fucking.
What the?
Ben de seni fucking.
Ee, şimdi bir dakika.
İkinci parkuruma mı geçelim yoksa bölümü burada bitirelim mi?
Ee, ikinci parkura geçebiliriz ama onu yapmadan önce bunu yapmam lazım.
Hayır ya boş ver.
Yapmam lazım. Neyse öldün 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 öldün. Öldü. Abi üç kalp. Her neyse arkadaşlar ikinci parta geçelim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. İkinci parttayız. Farklı bir parkur her zamanki gibi.
Ee, warning no planes lolo no pele ben bu adamın he he.
Bak aynen işsizlik.
Chest'te bir şey yok.
Bir dakika şurada da bir tane chest var. O chest açılmıyor. Her neyse.
Hayır neden aç? Aa, açılmıyor.
Üstünde tahta var. Şimdi bu parkur mu galiba maze. Yani maze'de var park.
Maze parkur ya.
Aynen. Ya saçma bir şey işte. Saçma bir şey değil de.
Bir dakika şurada bir şey yazıyor. Yok yazmıyor. E nasıl yapacağız şimdi biz bunu?
Bak şu ben şunun altındaki tahtayı kaz, kazacağız sonra. Çekil şuradan.
Tahtayı kaz. Altındaki chest'i.
Abi sen çekil asıl be.
Tamam. Hadi. Tamam. Chest'te şey var, bir de kılıç var.
Ya hepsini aldı. Hayır.
Nereye gidelim? Buraya koyuyorum. Bir dakika, kapı olmayan yere koyacağız mecburen. Tamam. İkisi de aynı yere çıkıyorum zaten.
Ya bak.
Pardon. Abi havada duruyor. Ne lan? Nereye gideceğiz? Hmm. Aşağı atladım. Nasıl, buraya mı girmeye çalışacağız? Ne yapacağız?
Şurada merdivenlerden inmemizi kastediyor. Abi kılıç vardı, kılıç mı?
Abi anladım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, şimdi ne diyor?
Go in here diyor. Dur abi yavaş git yalnız. Önüne bir an lav çıkabilir.
Hmm. Tamam. Ali Mert!
Lan.
Gel gel şuradan. Buldum. Yok. Aynen buldum buldum buldum. <gasps>
Bak ben sana demedim mi?
Ah, en azından buldum. Şimdi.
Oraya pasta koydum ben. Ve pastaları yiyeceğim. Ay ne pastası, hayır.
Bitti mi o? Bitti mi parkur?
Hayır bitmedi.
Neyse beş dakikamız var. Hmm. Genellikle videolarım arkadaşlar on beş dakika oluyor. Bilginiz olsun.
Aa sleep diyor.
Asleep diyordur. Asleep diye bir korku haritası var.
Aha buldum. Vallahi buldum.
Buradan mı gittin?
Evet.
Geldim. Sleep.
Soldan devam et. Evet.
Tamam. Burası mı?
Evet.
Hem. Yapıyorum. Aç, chest var. Aldım. Chest'te hiçbir şey yok. Gördüğünüz üzere.
Abi yanıyorum lan.
Gel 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 gel. Şuradan, şuradan şöyle. Tıp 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 tıp.
Ay şuradan dışarı çıkış vardı ama.
Tıp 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 tıp. Tıp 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 tıp. Geldim dışarı. Minecraft bilmem ne bilmem ne diyor. Ne diyor?
Bitti mi?
Bitmiş olabilir zaten. Kısa olmasın. What's Minecraft P C Mods P C Mob, Mobs Member diyor. Yani hiçbir şey anlamadım.
Bitti.
Ee, bir dakika abi, bur burası var daha. Buraya da geçiş yok yalnız. Neyse toprak kaz, buradan geç.
Bir dakika buradan. Aa harbi. Bir dakika buradan ileriye düz mü devam edeceğiz?
Hayır abi, buradaymış giriş ama biz görmemişiz. Neyse ben şuraya çıkıyorum. Sen de kazıp çık bak. Benim Ko- altıma toprak koy. Oğlum ben ben onun için kazmıştım. Tamam sen şimdi sen kazıp gel. Nasıl? Vallahi giriş var mı? Burası mı? Ha tamam buldum. Gel gel. Ben girdim içeri. Tamam ben başlıyorum.
Na, nereden girdin?
Başladım. Bak orada, ha oradan kapı var. Tamam. Şimdi tak. Evet. Tık tık.
Abi diyordu ya hem maze hem de parkur var.
Ha evet.
Doğru söylüyormuş ya. Aşağıda spider var. Bak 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 bak.
Spider-Man.
Kri- abi zırhlı zombiler buraya doğru geliyor.
Zırhlı zombileri severim.
Bir dakika ben difficulty kapatayım.
Uh! Abi adam imkansız bir yer yapmış.
Zombiler falan çıkıyor. Şimdi pek pek tıp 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 tıp.
Sağ olsun adamcık. Iptıs kaptıs ıptıs kaptıs.
Hani saçma ama şimdi tık.
Aa, kendin saçmalıyorsun, bana saçma mı diyorsun? Bak orası
Evet çünkü oha, bu ne? Abi
burası imkansız gibi bir şey olmuş da ben onun önüne bir tane toprak koydum.
ne, nereye gittin?
En başa. Abi ya bak.
Hayır abi burada farklı bir yer var.
Ay, doğru düzgünce parkur yap.
Hayır abi parkur değil, farklı bir yer var bak suda. Bak suyun altında labirent var.
Aa, ada, oraya atlayamıyoruz çünkü adamın amacı bizi suya düşürmekmiş.
Evet. Bak bak şurada ışık var.
Vay. İnşallah lav değildir. Dikkat et.
Lav değil. Lav değil, lav değil. Çık çık çık.
Meşaleymiş.
Koş koş. Burası da değil. Burası gel geldiğimiz yola gidiyor.
Abi ne biçim maze yapmış.
Aynen. Abi bence bunun çıkışını bulduğumuzda devam ettirelim.
Tamam, öyle yapalım arkadaşlar. Bunun çıkışını, çıkışını buluyoruz ve devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz ve çok hızlı olmamız lazım. Ee, evet.
Saçma bir yer bulduk.
Ay, üf, aynı.
Üf, mesaj gelip duruyor ya.
Üf, çok sinir oldum.
Abi sesini kıstım, bir de öyle de mesaj geliyor.
Hayır ölmeyeyim. Ölmedim. Şu merdivenden çıkmak benim en kötü olduğum iş.
Abi bu adam bizi nereye çıkartıyor? Zaten parkur trollü bir adım ilerletmiş. Hayvan gibi maze yapmış. Maze yapmış ama parkurun ortasından çık.
Aynen menzili bile zor vurduk la. Of abi çok hızlı olmamız lazım. Az zamanımız var.
E, altta break this falan yazıyor.
Hem de şu anda mesela şu anda bitirmemiz lazım. Arkadaşlar bence ileride devam ettirelim sonra yaklaştığımızda. Tamam mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar ee, geldik galiba sona.
Yukarıdan suya düştük de
Aynen parkurdan suya düştük. Ee, şimdi ben ilerliyorum. İlerliyorum. Abi diğer yer troll. Bak diğer yer farklı bir yere gidiyor. Tek burası çıkmış. Her neyse arkadaşlar. Ee, galiba sana bir dakika gel şöyle poz verelim.
bir bölümümüzün daha sonuna geldik.
Şöyle. Gel bakalım. Bir şöyle yapalım. Her neyse arkadaşlar bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Ee, e, işte ne diyeyim.
Beğendiyseniz
Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, hepinizi seviyorum. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, be beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Seri yorumlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın. Evet.
ee, bir de T V T G arkadaşlar. T V T G Thanks with TRUVA Gamers.
Thanks to TRUVA Gamers. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye.